Kalıtımda çok alelliliği tavşanlarda kürk rengi üzerinden incelemeye devam edelim. Tavşanlarda kürk rengi 4 alelle kontrol edilmektedir ve bu 4 alelin bir araya gelmesiyle 4 farklı fenotip ortaya çıkıyor. İlk fenotipe bakarsak buna yabani diyoruz. Koyu, oldukça koyu bir renkte kürk rengi. Buna gümüşi renk diyoruz. Gümüş rengi. Kulaklar koyu renk olan Himalaya tavşanı kürk renginde ve albino dediğimiz 4 fenotipi görüyoruz. Bu fenotipleri ortaya çıkaran genotipleri belirlemeye çalışalım şimdi. 4 aleli de C1, C2, C3, C4 olarak adlandıralım. Ve bu aleller arasında baskınlık, çekiniklik ya da eş baskınlık söz konusu olabilir. Tavşanlar için her zaman C1 aleli yani yabani kürk rengi baskındır gümüşe. C2. Gümüş rengi kürk rengine sahip tavşanın aleli de Himalaya'ya baskın. C3 baskındır. Himalaya'da albinoya baskındır. Yani alel genler arasındaki baskınlık, çekiniklik durumu bu şekilde görüyoruz. Şimdi genotiplere geçersek, yabani kürk rengine sahip tavşan hangi genotipleri oluşturabilir? Bunun için homozigot C1 alelini alabilir. Yine C1 alelini almak durumunda, çünkü bu fenotipi gösterebilmesi için bu aleli taşımak zorunda. C2'yi alabilir. Yine C1, C3 alelini alabilir Himalaya ve C1, C4 alelini taşıyabilir. Dolayısıyla yabani fenotipli tavşanın 1, 2, 3, 4 genotip olasılığı olabilir. Gümüşü rengi inceler isek böyle bir fenotipe sahip bireyin, şunlar genotip yazalım. Bunlar da fenotip zaten. Hangi olasılıklarda olabilir? Gümüş rengi, kürk rengine sahip bir tavşan mutlaka C2 alelini alabilir ve homozigot olabilir. Yine C2 alelini almak durumunda C3 aleliyle ve de başka bir olasılık C2 aleliyle C4'ü yan yana alabilir ve 3 olasılık ortaya çıkarabilir gümüş rengine sahip, kürk rengine sahip tavşan. Gelelim Himalaya'ya. Himalaya kürk rengine sahip tavşanı biz zaten C3 karakteriyle gösteriyoruz bunu. Homozigot alellere sahip olabilir ya da albinonun alelini alabilir. Ve Himalaya kürk rengine sahip tavşanda iki genotip olasılığı çıkıyor.
Albino kürk rengine sahip tavşana bakarsak bu tavşanın genotipi ne olabilir? Sadece C4, C4 alelleri bu fenotipi ortaya çıkaracaktır. Belki yabani için C1 diye de yazabiliriz. Gümüş rengi olabilmesi için C2. Himalaya'yı C3 aleli, albinoyu da C4 ile gösterirsek daha anlaşılır olur. Şimdi çok alellilikte bir formül vereceğim. Genotip çeşidi bulma. Tabii biz çok alelli popülasyonda incelediğimizi söylemiştik. Bunun için n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü kullanabiliyoruz. Bu formülde n neyi gösteriyor? N bir karakteri belirleyen alel gen sayısını. Şimdi tavşanlar üzerinden geçersek bu tavşanda kürk renginde acaba kaç genotip çeşidi ortaya çıktı? Formülle bulursak tabii ki biz yazarak zaten bulduk. Sayalım. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 çeşit genotip ortaya çıktı. Bunu formülle ifade edersek N alel gen sayısıydı. Tavşanlarda kürk rengini belirleyen 4 alel vardı. Dolayısıyla N 4'tür. 4 çarpı 5 bölü 2 10 çeşit genotip ortaya çıkaracaktır. Yine çok alellikte fenotip çeşidi bulmaya bakalım. Fenotip çeşidi bulma, alel gen sayısı fenotip çeşidini verir. Alel gen, bu karakteri kontrol eden alel gen sayısı. Yalnız burada bir dikkat çekeceğiz. Fenotipi ortaya çıkaran alel genler arasında baskınlık söz konusu olmalı. O zaman bir dikkat diyoruz ya da şöyle bir ünlem yapalım. Eş baskınlıkta geçerli değildir.